Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. A101'in 3 Eylül Perşembe ürünleri çıktı. Ben de sizler için büyük resimlerle net bir şekilde anlatıyorum. Buyurun dikkatlice izleyelim. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. High Level'dan 49 inç Ultra HD Android Smart LED televizyon 2200 liraya geliyor. Elton'dan 32 inç uydu alıcılı LED televizyon 900 lira. Ben rakamları yuvarlıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Reeder P13 Blue cep telefonu 1300 lira. Xiaomi Earbuds S Bluetooth kulaklık 140 lira. Singer'den 1605 dikiş makinesi çok isteniyordu, sonunda geldi. 530 lira arkadaşlar. 4 raflı çok amaçlı dolap 140'a 160 santim 180 lira. Pirana akıllı drone 200 lira. Pirana Gaming klavye 40 lira. Pirana Gaming kulaklık 50 lira. Pirana Gaming Mouse 30 lira. Ve Piranha'dan taşınabilir şarj aleti ilk defa geliyor. 10.000 amperlik, fiyatı 45 lira. Pirana Gaming kulak içi kulaklık 40 liraya geliyor arkadaşlar. İlk defa gelen bir ürün bu da. Pirana Stereo 1+1 hoparlör, farklı renkleri olacak, 30 lira. Pirana USB PC oyun kolu 30 lira. Ve PUBG oynayanlar için PUBG oyun kolu 20 lira. 4 kişilik ahşap katlanabilir masa sandalye seti 350 lira. Gölgelikli salıncak geliyor yeniden 290 lira. Aprilla şarjlı epilatör geliyor 90 lira. Phantom Cyclone elektrikli süpürge 350 lira. Arzum Stereo el blender seti 170 liraya geliyor arkadaşlar. Akel'den midi fırın geliyor 190 lira, beyaz midi fırın. Aprilla profesyonel şarjlı saç kesme makinesi geliyor 120 lira. Aprilla saç düzleştirici 50 lira. Sek marka 5800 çamaşır makinesi 900 lira. 5 kilogram yıkayabiliyor. 800 devri var. A++ enerji seviyesinde 900 lira fiyatı. Arkopel yemek tabağı ve kaseleri geliyor arkadaşlar. 20 santim tabaklar, 16 santim kaseler, siyahı da var, beyazı da var. Tanesi 5 lira.
Luminarc'tan opal kase 27 santim 14,5 lira. Gene Luminarc'tan pizza tabağı 32 santim 14,5 lira. Luminarc oval servis tabağı 33 santim 14,5 lira. Luminarc'tan Arkopal fırın kabı 26 santim 22,5 lira arkadaşlar. Cem marka Nero yanmaz yapışmaz midi ürünler. Neler var bunun içerisinde? 16 santimetre sos tavası, 20 santimetre tava, 22 santimetre krep tavası, 18 santimetre sahan. Her biri 20 lira arkadaşlar. Borcam kapaklı tencere geliyor. 2850 cc'lik 35 lira. Cam matara çeşitleri geliyor. Üzerinde yazılı olanlar Don't touch my bottle yazıyor. Benim şişeme dokunma. 12,5 lira fiyatı. Desenli termoslar geliyor. Üzerinde Moda Fashion yazıyor. 410 cc'lik 15 lira. Erzak kabı geliyor. 1,5 litre 3,5 lira. Cam kare kavanozlar geliyor. 1,5 litreleri 10 lira. Kırmızısı var, bir de siyahı var arkadaşlar. Üzerinde bakırımsı bir yazı var. Evet. 10 lira fiyatı gene. Cam kare kavanoz 2 litre 12,5 lira. Bunun da kırmızısı var arkadaşlar. Gene 12,5 lira 2 litre kavanoz arkadaşlar. Metal dekoratif saklama kabı üçlü. Farklı desenleri olacak. 10 lira fiyatı. Metal tepsiler geliyor 25-35 santim. 5 lira tanesi. Salata kurutucu 5 litre. Farklı renklerde gelecek bu pembesi 13 lira fiyatı. Kilitli saklama kabı geliyor. 2,2 litre. Fiyatı 10 lira. Kare çift taraflı beslenme kabı geliyor. Fiyat 4 lira. Ve su şişesi geliyor arkadaşlar 400 mililitre. Fiyatı 4 lira. Seramik sunum tabağı geliyor. 5 lira. Mini mutfak gereçleri geliyor arkadaşlar. Plastik saplı. Tanesi 5 lira. Kaymaz taban kadife yolluk geliyor. 80'e 300 santim 70 lira. Kaymaz taban kadife embos yolluk 80'e 150 santim 40 lira. Güneşlik 150'ye 210 santimetre 30 lira. Lüks masa örtüsü 150'ye 200 santimetre 30 lira. Triatlon marka egzersiz bantlı trambolin ilk defa geliyor. Ortasında triatlon yazıyor. Fiyatı 280 lira. Triatlon marka metal şınav barları geliyor 26 lira. Egzersiz tekerleği geliyor 23 lira.
Sayaçlı atlama ipi geliyor. Gene ilk defa gelen bir ip ürün. Sayacı nerede? Sayacı burada. Ve atladıkça sayacı sayıyor arkadaşlar. Bir resmi daha var, bakalım yakın mesafeden görelim sayacını. Fiyatı 11 lira. Pilates matı geliyor. 30 lira. Triatlon bel inceltici disk geliyor arkadaşlar. Üzerinde sağa sola dönüyorsunuz. Fiyatı 45 lira. Çok yönlü karın ve bel egzersiz aleti var. 50 lira. Basınç göstergeli ayak pompası geliyor. 27 lira. Büyük makyaj organizeri 20 lira. Küçük makyaj organizeri 10 lira. Nilson'dan üçlü topraklı priz ve üçlü golyat hepsi bir arada 10 lira. Erkekler için kemer 10 lira. Kız erkek çocuk için soket çorap üçlü 10 lira. Bay Model boxer'lar ikili 13 lira. Marie Claire'den dantelli bayan bralet 18 lira. Marie Claire'den dantelli bayan slipler ikili paket 7 lira. Oyuncak ilk arabam geliyor. MGS oyuncaktan 45 lira. Oyuncak mutfak seti 22 lira. Oyuncak ev seti 25 lira. Oyuncak tabanca 20 lira. Oyuncak lisanslı toplar geliyor. Barbie'li, Frozen'lı, değişik değişik arkadaşlar. Mickey fareli var, mini fareli var. Tanesi 7 lira. İşte bu ürünlerin hepsi 3 Eylül Perşembe günü A101'e geliyor arkadaşlar. Lütfen siz de bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı sağlıklı günler diliyorum.